Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizi kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, <laughs> sağlık, sıhhat olsun diyorum. Ve güzelliklerle falıma başlıyorum efendim. Evet, Dilek adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, sağlık, sıhhat ve bolca güzellik olsun, mutluluk olsun diyorum canlarım. Ve falımıza başlıyoruz. Klasik tarot destemizden şöyle bir enerjilendirelim. Bakalım aklımızdaki kişi, kalbimizdeki kişi nasıl bir adım atacak? Adımı var mı, yok mu, ne düşünüyor bu kişi? Evet, yıkılan kule, Azize, değneklerin yedilisi, değnek prensi, aslan adam, tılsım sekizlisi, kılıç kraliçesi. Evet, bu insandan size bir adım var. Yok diyemiyoruz şu anda. Ama çok büyük bir karar vermesi gerekiyor. Yani bir karar aşamasında. Gururundan kurtulmak, egosundan kurtulmak durumunda ve bir karar vermek durumunda burada. Ve size çok değer veriyor bu insan. Açıkçası bunu söyleyelim. Çok değer veriyor ve Azize kartı toprak grubunun kartıdır. Bunu söyleyelim. Açıkçası Boğa, Başak ve Oğlak burcunu temsil eder burada. Bu siz olabilirsiniz açıkçası burada ve size çok büyük bir ihtişam ve çok kutsal bir bakışla bakıyor bu insan. Çok değer veriyor size. Size sevgisi var mı? Var. İlerlemek istiyor mu? İstiyor. Sizin için savaşacak. Bakın burada değneklerin yedilisi var. Sizin için savaşma ve burada da tılsım değnek prensi var, pardon. Değnek prensi. Bu da size tutkusu olduğunu gösteriyor. Sevgisi olmayan insanın tutkusu olamaz diye diyebiliriz burada. Çünkü sevgiyle beraber geliyor tutkusu insanın. Ve size ateşli bir tutkusu var bu insanın. Bir arzusu var açıkçası. Aslan adam var burada gördüğünüz gibi.
Ters gelmiş. Yani biraz şakacı tipte, eğlenmeyi seven tipte bir insan olabilir. Muziplikle gelebilir size. Böyle söylüyorum. Biraz sizi yalnız bırakmış olabilir. Kafanızı karıştırmış olabilir. Ama emeğinizin, verdiğiniz çabaların karşılığını alacaksınız. Tılsım sekizlisi var burada aslında. Ve tılsım sekizlisi verdiğiniz çabanın, verdiğiniz emeğin karşılığını alacağınızı gösteriyor burada. Ve ilerleme manasına da geliyor aslında. Burada da kılıç kraliçesi var. Bu da sizi çok güçlü görüyor aslında ve size bir sevgisi var burada. Ve sizin de bu insana doğru bir gitme, çekilme durumunuz var. İçsel bir dönüşüm yaşayacak sizinle ilgili. Aslında sizi çok düşündüğünü gösteriyor bu kılıç kraliçesi. Sizi aklından çıkaramıyor. Gece yatarken belki rüyalarında da görüyor bu insan. Böyle diyebilirim buradan açıkçası ben. Ve size doğru ilerlemek istiyor. Anaç yürekli ama bir o kadar güçlü, sevgi dolu ve bu sevginizden emin bu insan. Onu sevdiğinizi, onu düşündüğünüzü çok çok da biliyor bu insan. Bakın değnek kraliçesi var açıkçası burada ve tılsım dörtlüsü, yani burada sizin tutku dolu, sevgi dolu, tutku dolu, enerjik, ateşli bir kadın olarak görüyor burada. Bolluk bereket getirmişsiniz bu insana. Böyle düşünüyor aslında. Ve burada ayaklarının yere sağlam bastığı aslında çok düşünüyor. Maddi manevi size nasıl gelebilir, nasıl gönlünüzü alabilir, nasıl yol açabilir kendine diye çok büyük bir düşüncesi var. Nasıl yapsam da onun kalbini kazansam, nasıl yapsam da onunla birlikte olabilsem, acaba bana hayır der mi? Beni hayal kırıklığına uğratır mı? Çünkü korkuyor bu insan. Siz çok güçlüsünüz, içsel gücünüz fazla, çalışmayı seven, ayakta durabilen, aynı zamanda sevgi dolu fedakarsınız burada. Böyle söyleyebilirim. Bakın çok üzülmüşsünüz. Ve sizi üzmüş bu insan. Bir olayla ilgili üzmüş bu insan. Sanki size ihanet etmiş, sizi yaralamış, sizi üzdüğü için korkuyor biraz da. Çok büyük üzüntüsü bundan. Onu affedip affetmeyeceğinizi düşünüyor burada. Çok fazla yormuş sizi. Tek başınıza mücadele vermişsiniz sanki bu ilişkide. Hani sevdiğinizi belli etmişsiniz, aşkınızı belli etmişsiniz. Ufaktan ufaktan bir şeyler yapmışsınız. Onun için fedakar olmuşsunuz belki de ve yaptığınız fedakarlıklardan, gözlerinizdeki bakıştan bu insan sizin onu sevdiğini anlamış.
Ama şöyle diyeyim, bir yalan dolanla size ihanet etmiş olabilir bu insan. Bir aldatmış olabilir. Duygularını göstermemiş olabilir. Sizi seviyormuş gibi yapıp aslında sizi üzüntülere boğmuş olabilir diyor bu kart burada. Ve burada da kendini size kapatıp sevdiğini söyleyip hani size tam bir sevgi göstermeyip bazı yönlerini karanlıkta bırakıp belki bir de maske takıp arkasına bakmadan gitmiş. Siz bunun arkasından koşmuşsunuz. Tılsım beşlisi var. Siz bunun arkasından koşmuşsunuz fakat bu önemsememiş ama bu kişi sizin peşinizden gelecek. Bunu söyleyebilirim. Çünkü hala size sevgisi var. Ve bakın kupa kralı. Sizi seviyor mu? Seviyor burada. Ve sizi sevdiğini sizden ayrıldıktan sonra fark etmiş. Sizi üzdüğü için korkuyor biraz. Yani ben onu üzdüm, ben hatalıyım, hatamın da farkındayım. Gelmek istiyorum, af dilemek istiyorum. Ve bu insan size kupasıyla, hediyesiyle gelecek. Bunu söyleyebilirim. Bakın sizden sonra tılsım ikilisi var burada gördüğünüz gibi. Sonsuzluk işareti var. Aslında artık sonsuz bir birliktelik için gelecek bu insan, gitmemecesine ve gelecek kurarak gelecek size. Geleceğinde sizi imgeliyor, sizinle aile olmak istiyor, tamamlanmak istiyor ve ayakları yere sağlam basmaya başlamış artık. Dediğim gibi kupasıyla beraber gelecek. Maddi manevi her şeyiyle size gelecek bu insan ve bakın çok büyük üzüntüsü var burada. Değneklerin dokuzlusunu görebiliriz burada. Bu da çok büyük üzüntüsü var. Yani sizi üzdüğünü ve kendisini yalnızlığa attığını, çok büyük bir hata yaptığını, hani ben de ondan ayrı olsam da başka bir yere geçsem de mutlu olabilirim dediği zamanları olmuş ama bundan çok pişman olmuş ve sizi üzdüğünü biliyor. Sizi iletişimsiz bırakmış, sizi habersiz bırakmış, sessizliğe gömülmüş ama kendini keşfetmiş, dediğim gibi kupasıyla birlikte bu insan size geliyor. Bunu söyleyebilirim. Her türlü üzüntüye rağmen ne kadar kızgın olduğunuzu bilse de size doğru ilerleyecek ve sizinle iletişime geçecek bu insan. Bir af dileme, bir nasıl diyeyim, kendini sorgulama var burada. Bakalım Aleister Crowley destesinden de birkaç tane çekelim sizin için. Bakalım bu destedeki kartlar ne diyecek sizin için. Bundaki anlamlar çok daha farklı biraz ve güzel bir destedir. Sihirli destem benim bu. Bakalım.
Koz, kule kartı. Bakın gene karar kartı çıktı. Artık bu insan kararını vermiş. Yaptığı gururdan, egodan vazgeçiyor. Bakın burada şeytan kartı var. Evet diyor, ben seni kandırdım, ikili oynadım. Maske taktım, duygularımı karanlıkta bıraktım. Tam sevdiğimi göstermedim diyor. Yalan dolanla diyor hayatını cehenneme çevirdim. Belki de seni boşlukta bıraktım diyor. Böyle düşünüyor. Ama koz kartı, yani karar kartı burada var. Kozlar elinize geçiyor. Artık karar vermek durumunda olan siz olacaksınız. Tamam mı? Devam mı? İstiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Bakın burada kupa, mutluluk kapısı var burada. Yani çok mutlu olacağınız, mutluluğu yakalayacağınız, her daim sevgiye koşacağınız bir kapı açılıyor size ve bu insan sizi bütün dileklerinizi gerçekleştirmek üzere geliyor. Artık bu aşkta siz ne isterseniz o olacak. Bakın burada sevgisinden emin ve sizi hayal kırıklığına uğrattığını biliyor. İletişime geçecek ve sizi çok mutlu edecek. Büyük bir mutlulukla iletişime geçecek. Bunu söyleyebilirim. Burada değişim kartı var. Değnek altılısı. Pardon, değnek yedilisi var. Değer kapısı ve değer gösterme var. Zamanında size değer göstermemiş ama artık bu değeri size gösterecek. Böyle söyleyebilirim. Bakın tekrar baş rahibe var burada. Majör Arkana serisinin ikinci kartıdır. Ve Majör Arkana Büyük Arkana diye geçer. Büyük, yani en büyük kozlar sizin elinizde. Artık her şey sizin elinizde. Siz ne isterseniz o olacak. Çünkü bu insan dersini almış. Bu insan sizsiz boşlukta kalmış. Kıymetinizi anlamış, değerinizi anlamış burada. Gördüğünüz gibi değer kapısı çünkü burası. Değnek yedilisi ve size bir teklifle bile gelebilir bu insan. Dediğim gibi kupası var çünkü. Bakın beyhudelik var burada, kılıç yedilisi. Yani sizsiz hayatın boş olduğuna inanıyor. Beyhude geçirdiğini, bir içsel dönüşüm var burada. Bir ikileme düşmüş. <coughs> Size teklif etmediği her saniye ona azap olmuş. Aslında sizin yanınızdayken siz onu ne kadar sevdiğinizi, ne kadar onu düşündüğünüzü fark edememiş. Siz vermişsiniz, sevdiğinizi göstermişsiniz ama bu insana aslında sizin sevginizin kıymetli olduğunu anlayamamış. Diğer sevgileri, diğer başka bir insan belki de tercih etmiş bu insan ama onlardan beklediği ilgiyi görememiş, yalnız kalmış ve asıl sevdiği insanın ona ihanetini yakalamış ya da hiç birlikte olmadan onun bir başkasıyla olan sevgisini yakalamış ve aslında gerçek sevginin sizde olduğunu anlamış olabilir bu insan. Yani kendini boşlukta hissetmiş. <coughs> Lüks var burada. Bakın kupa dörtlüsü. Yani size güzel hediyelerle gösterişli bir şekilde gelebilir bu insan. Bir lüks içerisinde maddi manevi olarak size gelebilir bu insan. Ve hayatınızı güzelleştirebilir. Ve sizinle kupa altılısı var. Bakın zevk alıyormuş ilişkinizden aslında. Ve çok zevkli bir ilişki olduğunu biliyor. Zevk sahibi olduğunuzu, zevklerinizin uyuştuğunu ve birbirinizi tamamladığınızı fark etmiş bu insan. Bu şekilde size geliyor. Ama <coughs> bu sefer çok ihtiyatlı davranacak. Bunu söylemeliyim size. Çünkü neden derseniz hani kimsenin bu ilişkiyi bozmasına tahammülü yok. Çok dikkat edecek bu sefer. İhtiyatlı gelecek. Temkinli yaklaşacak size açıkçası. <coughs> Ve bu kart aslında size de dikkatli olmanızı, daha temkinli yaklaşmanızı <coughs> öneriyor burada. Bunu söyle. <coughs> Daha <coughs> boğazım gıcıklandı. Daha temkinli yaklaşmanız gerekiyor bu kişiye karşı. Mesela aşırı derecede aa iyi ki geldim, ben seni seviyorum, çok bekledim gibi değil de sıradan böyle yavaş yavaş bir şey sorduğu zaman evet iyiyim, keyfim yerinde, geldiğine sevindim, sen nasılsın, bu gibi şeyler. İyi ki geldin, ben de seni merak ediyordum, iyi misin değil misin diye bu şekilde hafiften alttan alarak bu insanla konuşmanız gerekiyor. Bakalım o şizenlerim bu ilişki hakkında ne diyecek? Ondan sonra 3 tane de romantik tarottan çekeceğim sizden. Bakın bu insan yüklerinden kurtulup gelecek ve çok kontrollü bu sefer. Çok kontrollü hareket edecek. Yani böyle daha dikkatli olacak size karşı. Bunu söyleyebilirim açıkçası. Daha bir hesaplı gelecek. Bakın paylaşmaya geliyor ama bütün duygularını paylaşacak sizinle. Kontrollü derken yani her şeyini kontrol edip gelecek, tamamlayıp gelecek. Ve ne istediğinize bakarak sizin yüreğinizin sesini dinleyecek ve paylaşmalar yaparak gelecek. Duygularını paylaşacak. Bakın bütün olasılıkları değerlendiriyor.
Nasıl yapabilirim? Acaba duygunuz ne? Yani politik düşünceleri var. Çok böyle nasıl diyeyim size? Tüm olasılıkları değerlendirdikten sonra çok büyük politika yapabilir size. Yani çok süslü kelimeler, güzel sözlerle, ne bileyim büyüleyici bakışlarla, ama bir şiirle, ama bir şarkıyla böyle sizi mest edecek şeyler yapacak. Gönlünüzü alacak şeyler yapacak burada. Bunu söyleyebilirim. Çünkü yalnızlığı tecrübe etmiş. Ondan sonra sizsizliğin tecrübesini yaşamış, sizsiz nereleri, neyi kaybettiğini fark etmiş ve tüm tecrübelerini, tüm sevgisini size göstermeye ve sizi tekrar kazanmaya çalışacak. Bakın olgun hareketlerle geliyor ama bu sefer. Çok büyük olgunlukla gelecek size ve karşılaştırmalar yapmış ve sizi çok karşılaştırma yapıyor açıkçası. O böyle, bunlar böyleydi, o böyleydi, ben kaybettim gibisine. Acaba benden gitti mi diyor aslında burada. Çünkü sizi kıyaslamalar yapmış burada. Ve her seferinde siz kazanmışsınız. Bunu söyleyebilirim. Ve ahenkli bir ilişkiyle gelecek. Çok büyük bir ahenk ve anlayışla gelecek sizden. Ve sizden de biraz daha anlayış bekleyecek. Ama her şeyi yavaş yavaş yapın. Ve bakın sizinle tamamlanmaya geliyor açıkçası. Tamamlanmak. Ben sen değil biz olmak istiyor burada. Belki bir teklifle de gelebilir, güzel bir teklifle. Diyebilirim ki artık biz bu ilişkide daha ileri gidebiliriz diyecek size. Yani böyle belirtiler görüyorum bu insanda. Bakalım romantik angels'larımız, yani romantik tarotumuz neler diyecek. Yani bunlar meleklerin devam tarotları gibi, aşk tarotu. Evet, bu da atladı, açmasam olmaz. Kupa ikilisi var burada, bakın. Kupa ikilisi aşk, sevgi, size karşı sevgi duyuyor bakın burada ve size sevgisini göstermek istiyor burada. Karşıdan direkt size bakan bir insan var burada. İkinizde de maskeler var açıkçası ve size yaklaşmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Çok büyük bir aşk var sizin aranızda. Çok büyük bir aşk olacak burada. Değnek onlusu var. Bakın size karşı çok büyük bir tutkusu var. Sizinle birlikte olmak için yanıp tutuşuyor bir insan. Belki de sizin ruh eşi olduğunuzu fark etmiş. Ya da ikiz evler eşi. Ve bakın Major Arcana serisinin güneş kartı gelmiş burada. Açıkçası gördüğünüz gibi Major Arcana serisinin güneş kartı, güç kartı, sıkıntıların bittiği, aşkın geldiği, aydınlanma yaşayacağınız güzel aydınlık bir aşkın sinyalini veriyor kartlar.
Ve bakın burada da elim kolum bağlıydı diyor açıkçası. Hani eli kolu bağlanmış. Size gelmek istemiş ama eli kolu gözü bağlanmış bu insanın. Ama elimden kolumdan bağları çözüp sıkıntıları bitirmek üzere gelecek. Artık bütün bağlılıklardan kopuyor ve size gelmeye çalışıyor açıkçası. Bakın burada para yedilisi var. Tılsım yedilisi de deniyor aslında buna. Para kartı ve sizin heyecanlanıp havalara uçacağınız bir teklif alacağınızı söylüyor bu kart. Yani tılsımlı bir aşk geliyor burada ve bakın burada da para sekizlisi sizi sırtında taşıyabilecek ve size kalbini verebileceğini söylüyor burada. Maddi manevi, bakın adam kadını sırtına almış götürüyor. Yani bu da sizi alıp götürüp işte sevgisini bir şekilde size gösterecek bu insan ve teklifini de yapacağını görüyorum ben burada açıkçası. Bakalım yan kartlarımız ne diyecek? Hemen bir tek kart çekeceğim. Enerji kartı. Sizin duygularınız muhteşem. Siz sevginizi göstermişsiniz. Siz kendinizden eminsiniz artık. Fakat bu biraz karanlıkta kalmış ve sizin onu sevdiğinizi de biliyor. Sizi görüyor da bu insan. Bakın eyleme geçmek istiyor. Eyleme geçme enerjisi var. Yani size doğru gelme, size kalbini açmaya, her şeye karar vermiş. Çok kararlı, cesur bir adım atacak bu insan size. Bakın burada bitişler ve başlangıçlar var diyor. Yeninin girmesine izin vermek için eski serbest bırakılmalı diyor. Yani bu insan eskiden yaptıklarını geride bırakacak ve yeni bir başlangıç yapmak üzere gelecek size. Belki de bu aşkı yeniden canlandıracak. Çünkü artık yeniden başlamak, sizinle yeniden doğmak istiyor aslında. Bir şey bitmiş aranızda. Siz kendinizi çekmişsiniz birazcık ondan. O da yeniden başlamak ama tertemiz bir sayfa açmak istiyor bu aşkta. Eğer siz de isterseniz tekrardan başlama durumunuz olabilir. Bakalım buradan da bir kart çekelim. Ne diyecek size? Tek kart olarak çekeceğim. Çünkü bunlar yardımcı kartlar. Evet, bakalım.
Onun kartını çekmiştim. Sizi de sonradan çektim. Bakalım ne diyorsunuz? Bakın size Rumi ile vermek istediği mesaj. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım diyor. Yani kadehlerin padişahı var burada. Gördüğünüz gibi kupasıyla size gelecek ve mutluluk getirecek size bu insan. Hediyesiyle, kupasıyla gelecek ve size sevgisini gösterip sizi o mutsuzluktan, o beklemeye bıraktığı o halden, melankolik durumunuzdan çıkaracağını söylüyor burada. Ve bakın değneklerin padişahı var. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla diyor. Bu insan size tutku dolu, sevgi dolu gelecek. Dediğim gibi seviyor zaten ve size doğru müthiş bir ilerlemesi olacak ve tutkuyla gelecek ve size kavuştuğu zaman, sizinle birlikte olduğu zaman bir kutlama, belki de bir teklifle, güzel bir teklifle gelecek size. Bir ömür boyu benimle olmaya var mısın? Birlikte o yürümeye bu yolda var mısın da diyebilir size. Sen benim ruh eşimsin. İşte ilk adımı olan söz olur, nişan olur, bu tarz bir teklifle gelebilir size. Çünkü bu insan sizin yokluğunuzda sınanmış. Bakın ne diyor kartlar. Burada diyor ki size, aşkta geçmişimi şifalandırmaya çalışıyorum. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjimi bloke ediyorum. Ve artık geçmişi geçmişte bırakıyorum. Geçmişten yaşam derslerini aldım ve geleceğimi yönetmesine izin vermiyorum artık. Yönetmesine izin vermeyeceğim diyor. Regresyon, geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemem gereken çalışma ve ben kendimi şifalandırıyorum diyor. Bilinç dışı kodlarım ile yüzleşme zamanım geldi. Aşkta geçmişimi şifalandırıyorum. Bu insan belki de bir ihanet görmüş olabilir geçmişinde ve sevgiye olan inancını kaybetmiş olabilir. Ailesel faktörlerden olabilir ya da abla kardeş olabilir ya da çok eskiden çıktığı bir insan yüzünden de bunu yaşamış olabilir. Fakat sizin kartınızda onu kendine aşık et var. Ama önce kendinizi sevmeniz, Allah'a şükretmeniz ve sizi yarattığını ve siz kendinizin özel olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve Allah size ruhundan üflemiş ve onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri bir yere not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Olumlama sen ve ben aşkın ta kendisiyiz, biziz demeniz gerekiyor. Bu olumlamayı lütfen yapın ve bu işin olacağına da inanın diyorum Dilek Hanım.
Ve diyor ki burada mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması, seninle mutlu olmak, huzuru seninle mutlu olmayı, huzur ve bolluk geleceğini biliyorum. Mutlu bir aile hayatımız olsun istiyorum ve bir projeyi başarıyla tamamlayıp maddiyatımı da yükseltmeyi düşünüyorum diyor burada. Ve olayların hızlı şekilde ilerleyecek diyor. Artık gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda olacak. Bu insan bir anda karşınıza gelecek ve her şeyi bir anda yapacak. Ve olayların çok hızlı ilerleyeceğini söyleyebilirim. Kanatlarınızı açıp uçmaya hazır olun diyor size bu insan. Ve hızlı bir şekilde hayatınıza giriyor <clears throat> ve hiç gitmemecesine gelecek. Muhteşem bir dönüşümle gelecek size. Sevgiyle gelecek. O yüzden çok dikkatli olun ve gerçekten kalbinizin arzusu neyse ona göre karar verin. Ona sevindiğinizi, onu özlediğinizi belli edebilirsiniz. Ama çok da üstüne atlamayın, baymayın, boğmayın diyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlulukla kalın. <coughs> İyi günlerde kalın.